KOSGEB serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi önceki videolarda KOBİ miyim, değil miyim bunun testini yaptık. Nereden başlamalıyım kısmına baktık. KOSGEB veri tabanına nasıl kayıt olacağımızı gözlemledik. KOBİ beyannamesi işlemlerine baktık. Desteklenen sektörlerin içinde miyiz biz, değil miyiz? Hangi NACE koduyla bu sektörlerden olup olmamızı anlayabiliriz? Bunlara baktık ve e-hizmetlerimiz butonuna bakaraktan da nasıl beyanname ve veri tabanı kayıt işlemlerini yapabileceğimizi gördük. Artık sıra geldi hangi destekleri alabileceğimize. Şimdi destekler kısmına geliyorum. Girişimcilik desteklerine basıyorum ve burada beni ilgilendiren geleneksel girişimci destek programı ve ileri girişimci destek programı. Geleneksel girişimci destek programında 65.000 liraya kadar olan desteklerden faydalanabilirsiniz. İleri girişimci destek programında ise 365.000 liraya kadar olan desteklerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca bir de 0 ila 500 bin lira arasında değişen faizsiz kredi desteği de mevcuttur KOSGEB'in. Buna da bakacağız birazdan. Öncelikle bir geleneksel girişimcilik destek programına basarak başlayalım. Şimdi 65 bin liraya kadar desteği görüyorum ben burada. Peki bakalım bu destek unsurları neymiş? Burada gördüğünüz gibi kuruluş desteği var öncelikle. Gerçek kişi işletmesiyseniz siz, yani şahıs şirketiyseniz 5000 lira kuruluş desteği alıyorsunuz. Eğer sermaye şirketi işletmesiyseniz 10.000 liralık bir destek alıyorsunuz kuruluş aşamasında. Daha sonra performans desteği diye bir destek var. Burada birinci ve ikinci olmak üzere iki tane performans dönemine ayrılmış. Bunlar nedir? Bunlar yıldır. Yani birinci performans dönemi birinci yıl, ikinci performans dönemi ise ikinci yılınızı kapsar. Şimdi bunu şöyle örnek vereyim. Örneğin siz çalışan çalıştırıyorsunuz ve bu çalışanlarınıza da toplamda 600 günlük prim ödediniz. Bu 540 ila 1079 gün arasında olduğu için 10.000 liralık bir KOSGEB desteği demek. Aynı şekilde ikinci yılda diyelim bu sefer 1200 günlük sigorta primi ödediniz. Bu da 1080 gün ile 1439 gün arasında olduğu için 15.000 liralık bir KOSGEB desteği demek oluyor. Aynı şekilde işletmeniz için 5.000 liralık da bir sertifika desteği alabilirsiniz. Fakat aslında bunlarla bitmiyor. Şöyle bir detay daha var. Genç, kadın, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakın olmanız durumunda her bir destekten 5.000 lira daha fazla alacaksınız. Yani burada 10.000 lira yerine 15.000 lira veya 20.000 alıyorsunuz, 25.000 lira alacaksınız. Bu da bizim için oldukça iyi bir imkan yaratıyor. Peki şimdi bir de destek miktarı daha yüksek olan ileri girişimcilik desteğine bakalım. Burada yine ben destek unsurları kısmına geliyorum ve gördüğünüz gibi kuruluş desteği, performans desteği ve sertifika desteği aynı. Bunlar bir önceki destekte gördüğüm destekler. Fakat makine tesisat yazılım desteği bir destek var. Neden böyle bir destek var? Çünkü KOSGEB ileri girişimcilikte sizden şunu bekliyor. İmalat yapmanızı bekliyor. Sizin üretici konumunda olmanızı bekliyor. Şimdi bildiğiniz gibi biz eğitimin ürün ve satıcı bulma bölümünde detaylıca birçok ürün analizini yaptık. Bunları satın alıp da satabiliyorduk, üretip de satabiliyorduk. Ve bunlar karlı, bize gerçekten iyi satışlar getirecek ürünlerdi. Siz eğer bu ürünleri üretme kararı alırsanız artık siz ileri girişimcilik desteğiyle muhatap olacaksınız demektir. Yani şu anda ekranda gördüğünüz destekle.
Ve bu durumda sizin makineye, teçhizata veya yazılım desteğine ihtiyacınız var. Neden? Çünkü siz üretim yapıyorsunuz. Bu durumda KOSGEB size diyor ki eğer sen düşük veya orta teknoloji seviyesindeysen 100 bin lira. Eğer sen orta veya yüksek teknoloji seviyesindeysen 200 bin lira. Direkt yüksek teknoloji seviyesinde üretim yapıyorsan o zaman sana 300 bin lira veriyorum diyor. Peki burada vermekten kastı ne? Şurada gördüğünüz gibi destek oranı %75'tir diyor. Eğer yerli malıysa kullanılan makine tesisat yazılım desteği bu %90'a çıkar. Yani biz yerli malı kullandığımızı varsayalım. Bu şu demek. Ben diyelim KOSGEB tarafından orta veya yüksek teknoloji seviyesinde sayılıyorum. Yani 200 bin liralık bir destek alabiliyorum. Ben gittim ve 150 bin liralık bir makine tesisat satın aldım. Bunun %90'ı neyse, yani bu 135 bin lira edecektir. 135 bin lirasını devlet karşılıyor, KOSGEB karşılıyor. Ben sadece 15 bin lirasından sorumluyum demek oluyor bu. Ve gayet güzel bir destek. Tam olarak bizim çok ciddi miktarda üretimimizi arttıracak bir destek. Peki diğer destek nedir? Mentorluk, danışmanlık, işletme koçluğu desteği. O da 10 bin lira. Yani bu şu demek. Mesela satacak ürün bulma serimizde 3 boyutlu yazıcı videosu vardı. Ve bu videoda biz 3 boyutlu yazıcılarla ne üretebileceğimize bakmıştık. Siz diyelim 3 boyutlu yazıcı almaya karar verdiniz. Tabii ki de bunun desteğini makine tesisat yazılım desteğinden tamamladınız ve aldınız 3 boyutlu yazıcılarınızı. Fakat siz iyi 3 boyutlu yazıcılar almak istiyorsunuz. Çok ciddi miktarda üretim yapmak istiyorsunuz. Bu noktada işler karmaşıklaşacak ve siz ne yapıyorsunuz? Bir doçentten, profesörden mentorluk alıyorsunuz. Yani danışmanlık alıyorsunuz 10.000 liralık KOSGEB desteğini kullanarak. Yani KOSGEB aracılığıyla ücretsiz danışmanlık almış oluyorsunuz işinizi büyütmek için. Peki bunlar çok güzel fakat aşağı indiğimde bana yine benzer bir şey söylüyor. Diyor ki eğer genç, kadın, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakınıysanız yine performans dönemlerine 5.000 lira eklenir diyor. Tamam, bu da çok güzel. Bunu da bir kenara atalım. Fakat aslında bizim işimiz burada bitmedi. Bir de bizim destekler bölümünde KOBİ ve finansman desteği diye yararlanabileceğimiz yeni bir destek daha var. Şimdi bir de buna gelelim. KOBİ ve finansman desteğine basıyorum ve destek unsurlarına geliyorum. Şimdi bu tablo bize neyi söylüyor? Kesişimlerine bir bakalım. Mesela girişimci işletmeyseniz ve işletme kredisi veya makine tesisat kredisi alıyorsanız 50 bin liralık bir kredi üst limitiniz var demektir. Ve işletme kredisi alıyorsanız bu 50 bin lirayı faizsiz olarak 18 ayda ödemeniz gerekiyor. Makine tesisat kredisi alıyorsanız 36 ayda ödemeniz gerekiyor demektir. Yani ben makine tesisat kredisi alıyorum. 50 bin liralık kredimi aldım devletten, KOSGEB'ten. Faizini ödemiyorum zaten. 50 bin lirayı 36 ay sonra iade etmem gerekiyor. Tek burada maksat bu. Ama şöyle bir detay var. Şimdi stratejik ve öncelikli sektörlerdeki işletmeler için iki tipte, yani işletme kredisi de makine tesisat kredisi de 500 bin liraya çıkıyor. Ben bir anda 500 bin lira faizsiz kredi alabiliyor oluyorum ki bu çok yüksek bir rakam. Fakat bu nasıl olacak? Burada şöyle bir açıklama yapıyor KOSGEB. Stratejik ve öncelikli sektörlerdeki işletme, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından uygulanan Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programından yararlanan işletmeler ve bu işletmelerin ürünlerini alan işletmeler diyor. Tamam. O zaman bizim öncelikle teknoloji odaklı sanayi hamlesi programının ne olduğunu görmemiz gerekiyor. Bu noktada ben hamle.gov.tr'ye geliyorum ve burada teknoloji odaklı sanayi hamlesi programını görüyorum. Bunun linkini kaynaklar kısmına koyacağım. Detaylıca bakabilirsiniz. Buradaki sektörlere bakın. Bakmanıza fayda var. Çünkü ne diyor KOSGEB? Bu programdan yararlanan işletmeler ve bu işletmenin ürünlerini alan işletmeler diyor. Yani bu şekilde siz 500 bin liraya çıkartabilirsiniz faizsiz kredi desteğinizi. Ve 500 bin lira oldukça güzel bir rakam. Bizim kullanmamız için çok faydalı olacak bir rakam. Peki bir de şu var. Genç, yine aynı şekilde genç, kadın, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakınıysan bu sefer bu 50 bin lira ne oluyor? 70 bin lira oluyor. Ki bu da yine bizim için oldukça faydalı bir durum. Gördüğünüz gibi 65 bin liralık geleneksel girişimcilik, 365 bin liralık ileri girişimcilik, 0 ile 500 bin lira arasında olan faizsiz kredi desteğini KOSGEB aracılığıyla incelemiş olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.